Gönül senin elinden.
41 plaka var ya şimdi.
Her zaman ağlarım, gülemem gayrı dost.
Gebze'den biri gelmiş bunlara Bizim orada oturuyorlar ya.
Her zaman ağlarım, gülemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılayı, dönemem geri. Gönül ben bu sırra eremedim ki. Gönül ben bu sırra eremedim ki. Gonca gonca güller deremedim ki oy. Gonca gonca güller deremedim ki. Arz ettiğim yari göremedim ki oy. Aylar yıllar geçti, göremem gayrı. Ey Ferrahi yandım yandım yara taşına. Ey Ferrahi yandım yandım yara taşına. Neler gelir gariplerin başına oy. Neler gelir gariplerin başına. Ağlayarak gelme gelme mezar taşıma oy. Uyanıp da sana gelemem gayrı. Ağlayarak gelme gelme mezar taşıma oy. Uyanıp da sana gelemem gayrı.
Ağzına sağlık.
Ağzına.